Selamlar arkadaşlar, ben Renik. Bugün Pepee hakkında konuşacağız. O mavi tulumlu, kafasında minik şapkası olan sevimli çocuk karakter. Pepee'nin dansları, konuşma tarzı, annesiyle olan diyalogları, dedesiyle geçirdiği zamanlar hepsi çocuk aklımda kocaman yer etmişti. Ama bir gün fark ettim ki artık yeni Pepee bölümleri gelmiyor. Sonra televizyonda da görmemeye başladım. Derken tamamen kayboldu hayatımızdan. Uzun zaman boyunca bu sorunun cevabını gerçekten merak ettim. Pepee neden bitti? Şimdi size bu sorunun cevabını en açık, en net, en doğru ve en içten haliyle anlatmak istiyorum. Çünkü Pepee sadece bir çizgi film değildi. O bir dönemin çocuklarına dokunan, onların zihninde iz bırakan bir projeydi. Bu yüzden onun neden bittiğini anlamak aslında bir devrin neden kapandığını anlamak gibi bir şey. Pepee'nin ortaya çıkış hikayesiyle başlayalım. Pepee iki bin sekiz yılında hayatımıza girdi. Türkiye'nin ilk yerli yapım çizgi filmlerinden biriydi ve bu yönüyle çok değerliydi. Yapımcısı Ayşe Şule Bilgiç'ti. Düşyeri adlı yapım şirketi aracılığıyla hayata geçen Pepee, o dönemde T R T Çocuk'un en önemli içeriklerinden biri oldu. T R T Çocuk yeni kurulduğunda ciddi şekilde yerli içerik arayışı içindeydi ve Pepee bu boşluğu fazlasıyla doldurdu. Pepee eğitici yönüyle ön plana çıktı. Okul öncesi çocuklara renkleri, sayıları, doğayı, paylaşmayı, arkadaşlığı öğretiyordu. Üstelik bunu yaparken tamamen Türk kültürüne özgü bir yaklaşımla, bizim geleneklerimize ve aile yapımıza uygun bir şekilde yapıyordu. Aile büyükleriyle ilişkiler, bayramlar, sokakta oyun oynayan çocuklar, doğa sevgisi, tüm bu temalar Pepee'de vardı. Zamanla Pepee çok büyük bir fenomen haline geldi. Sadece bir çizgi film olarak kalmadı. Aynı zamanda bir marka oldu. Oyuncakları çıktı, kitapları yayınlandı, şarkı albümleri yapıldı. Çocuklar onu sahne gösterilerinde canlı olarak izlemeye başladılar. Bir anlamda Pepee çocuklar için gerçek bir kahramana dönüştü. Ama sonra bazı şeyler ters gitmeye başladı. Pepee'nin bitmesinin arkasında birkaç önemli neden var. Bunların başında yayın hakları ve ticari haklarla ilgili yaşanan anlaşmazlık geliyor. Ayşe Şule Bilgiç ve ekibi ile T R T arasında zamanla bazı fikir ayrılıkları oluştu. Pepee T R T Çocuk ekranlarında büyümüş bir karakterdi. Ama bu popülarite ile birlikte haklar konusu giderek karmaşık bir hal aldı. Yapımcı taraf Pepee'nin ticari haklarının büyük kısmının kendilerine ait olduğunu savunurken T R T de bu işin büyümesinde kendi katkısını göz ardı ettirmemek istiyordu. Dilenci değilim, aşağıdan bir abone olup beğeni atarsan çok sevinirim. Bu anlaşmazlıklar derinleştikçe aradaki bağlar koptu ve sonunda T R T Pepee'nin yayınını durdurdu. Bu karar Pepee için bir dönüm noktasıydı. Çünkü o dönemde çocuklar çizgi filmleri ağırlıklı olarak televizyondan izliyordu. YouTube gibi platformlar henüz o kadar yaygın ve etkili değildi. Dolayısıyla Pepee görünürlüğünü büyük ölçüde kaybetti. Yeni bölümler üretilse bile bu bölümler T R T gibi güçlü bir yayıncının desteği olmadan çocuklara ulaşmakta zorlandı. Pepee'nin başına gelen tek sorun bu da değildi. İspanyol animasyon firması Pocoyo karakteriyle Pepee'nin karakter tasarımı, senaryo yapısı, arka plan, renkler ve yan karakterler gibi birçok unsurda neredeyse birebir benzerlik taşıdığını iddia ederek Pepee'nin yapımcısı Düşyeri Yapım, senaristi Ayşe Şule Bilgiç ve yayıncı T R T'ye karşı telif hakkı ihlali ve haksız rekabet gerekçesiyle dava açtı. Yapım ekibi için bu olayın ciddi bir stres ve zaman kaybı yarattığı kesin. Bu süreçlerde Düşyeri Yapım şirketi Pepee dışında başka projelere de yönelmeye başladı. Pisi, Leliko, Ayaz gibi karakterler ve filmler üretildi. Hatta sinemalarda gösterime giren projeler oldu. Fakat hiçbiri Pepee kadar geniş kitlelere ulaşamadı. Bu da ekibin odağının yavaş yavaş Pepee'den başka yerlere kaymasına neden oldu. Ayrıca şunu da belirtmek gerekiyor. Pepee'nin yapımı hiç kolay değildi. Bölümlerin hazırlanması, animasyon süreci, seslendirme, senaryo, bunların hepsi zaman ve ciddi maddi kaynak gerektiriyordu. T R T gibi bir kanalın desteği olmadan bu süreci devam ettirmek oldukça zorlaşmıştı. Tüm bunların yanında bazı uzmanların Pepee hakkında yaptığı eleştiriler de vardı. Özellikle bazı çocuk gelişimi uzmanları Pepee'nin konuşma tarzının çocukların dil gelişimini olumsuz etkileyebileceğini söylüyordu. Onların doğru Türkçe öğrenmesini zorlaştırabileceği savunuluyordu. Ancak bu eleştiriler tek başına çizgi filmin sonunu getirmedi. Daha çok büyük resme katkı sağlayan ufak bir detay olarak kalmış olabilir. Yani Pepee artık bizim hayatımızda aktif olarak yer almıyor. Fakat etkisi hala sürüyor. Benim gibi birçok kişi için Pepee sadece bir çizgi film değil. Çocukluğun bir parçası, anıların bir simgesi. Sonuç olarak Pepee'nin bitişi bir anda olan bir şey değildi. Adım adım, yavaş yavaş oldu. Telif sorunları, yayın anlaşmazlıkları, mali zorluklar, davalar ve değişen medya alışkanlıkları. Hepsi bir araya geldi ve Pepee'yi sahneden indirdi. Ama bence Pepee hiçbir zaman tamamen bitmedi. O hala bizim anılarımızda, hala YouTube'da bir köşede, hala o tanıdık şarkısıyla bir yerlerde yaşamaya devam ediyor.